Erman.
Ne? Hava güzel. Ben bisikletle gideceğim işe bugün.
Allah kuzular.
Aa, aa.
Ne oldu kız?
Gökhan hemen yere yat. Kuzulara görünmeden çitlerin arkasından emekleyerek çık bahçeden, kurtar kendini.
Erman.
Ne var?
Seval'in yanındaki adam kim?
Adam mı?
Artık çok geç hayatım. Bizi gördüler. Lütfen Gökhan. Gökhan gitme ne olursun, beni Abiye kuzuyla yalnız bırakma. Ya da beni de götür.
Bu adam Gökhan değil mi kız?
Gökhan'ın saçları böyle kıvır kıvır mı Erman?
E kim o zaman bu?
Kim olacak şaşkalos? Seval'in Gökhan'ı gizli gizli boynuzladığı gizli sevgilisi tabisi.
Ney?